Bugün cuma akşamüstü. Burası da ormanın iç kesimi. Ta karşı uzak gördüğümüz yerler Mamak. Burada da arkadaşlarımız var. Grubun kalanı bunlar. 17 tane var burada. Onları da getirdim Saadet ablamın verdiği mamadan. Gelin buraya. Lütfen. Kavga yok. Ne yapıyorsunuz orada arkadaşlar? Dur bakalım. Nedir sorun? Herkes yemeğini yesin. Bak koydum herkese. Gel kızım. Gel sen de. Gel ona dokunmadan gel buraya sen. Bak şurada var yemeğin senin. Bak. Bak külkesi de yiyor sakin sakin. Siz niye öyle gürültülü yiyorsunuz? Tamam vereceğim. Şunu çekeyim. Bak yeni başladım. Çekeyim. Bir tane daha vereyim. Sıkıntı yok yani. Tepelerde kar var hala. Tamam arkadaşlar, gürültü yok lütfen. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Şu tepenin arkasında ya da o tepede yaşıyorlar hep. Bunlar hep 8, 10 o yaş civarındalar. Her gün düzenli geliyorum buraya. Tamam ben veririm sana. Elleme, gel bak burada boş var. Kömür afiyet olsun. Bu anneciğim de gelmiş. Hayır cam göz derdin ne? Bak şurada var boğmuş ama. İlla inat yapacak. Gel kızım gel sen. Gel gel Karamel. Ona uymasan ben sana vereceğim gel. Boş versen ben sana veririm ya da kardeşinle yesen. Beraber kardeşçe yiyin. Afiyet olsun arkadaşlar. Karnınızı doyurun. Saadet ablaya teşekkür edersiniz. Tamam mı?
Hava bugün daha iyi. Açık, güneşli. Etraftaki karlar da birçok yerde erimiş. Aferin Karamel. Ben dedim sana değil mi? Uğraşma onunla diye. Maske kardeş. Herkesinkini dolaşıyor ha. Bak burada boşta var. Gel gel. Gel burada var bak, onu yememişler. Gelin onu da yiyin. Afiyet olsun sana. Yemeğinizi yiyin. Bir şey yok. Bir şey yok. Herkes yemeğini yesin. Herkes öndeki yemeğinle konsantre olsun. Bitirin güzelce mamanızı, tamam mı? Lütfen. Hava yemeğini ye lütfen. Dikkatin dağılmasın. Yemeğini ye Hava. Lütfen yemeğini ye. Bak kül kedisi ne güzel. Sakin sakin yiyor. Değil mi kızım?